Evet. Hala çok güzelsin Susan. Uzun zaman oldu değil mi?
Para hakkında. Ayran'ın payına düşeni istiyorum.
Kendini ucuza satıyor olabilirsin Lodi.
Yoksa aklında başka bir şey mi var?
Yardımcı olacağını söylemiştim. Tucker.
Demek onu tek başına yakaladın.
Aferin sana Killer.
Beyler, sizin hiç saygınız yok mu ha?
Hey Pink, bak burada ne var? Bana dön tatlım, sana bir bakayım.
Hiç değişmemişsin.
Yaralanmışsın.
Sıyrık, endişelenecek bir şey yok.
Sargı bezi getireyim.
Pekala. Hep iyi bir hemşireydin Susan.
Zaman yok.
Döndüğümde Logan ölmüş olacak. Evet. Döneceğim. Bunu sakın aklından çıkarma.